Öldürülen kız çocuğumuz Hiranur için toplandık. Birazdan duruşmasına gideceğiz ve bugün herhangi bir duruşma için bugün bir araya gelmedik. Hiranur 16 yaşındayken ruhsatsız silahla öldürüldü.
Mersin Barosu Çocuk Hakları Merkezi olarak Hiranur Aygar'ın yargı sürecini yakından takipçisi olacağımızı, sorumluların en ağır şekilde cezalandırılması için hukuki mücadelenin her aşamasında mücadelemizi sürdüreceğimizi kamuoyuna saygıyla sunarız.
Hiranur Aygar dosyasında da Mersin Barosu Çocuk Hakları Merkezimizle birlikte yasal sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızı kamuoyuna saygıyla duyururuz.